Değerli basın mensupları, yeni dönemin öncelikle hayırlı olmasını diliyorum. İyi bir yasama döneminin geçirilmesi, ülkemizin her kesiminin sorunlarına çözüm üretilmesi ve mağdur kesimlerin de sahiplenmesini temenni ediyorum. Bildiğiniz gibi dün Sayın Cumhurbaşkanı buğday ve arpada taban fiyatı açıkladı. Cumhurbaşkanı'nın açıkladığı taban fiyat ekmeklik buğdayda ton fiyatı sekiz bin iki yüz elli lira ve Toprak Mahsulleri Ofisi'ne verilirse tonda bin lira prim desteği. Arpada ise yedi bin lira artı beş yüz lirayla prim desteği yedi bin beş yüz lira olarak açıklandı. Bu fiyat çiftçi için bir önceki yıla göre ciddi bir hayal kırıklığı oldu. Çünkü enflasyonla karşılaştırdığımızda iki bin yirmi iki yılında buğdayın prim dahil Toprak Mahsulleri Ofisi tarafından yedi bin dört yüz elli liradan alımı gerçekleşmişti. TÜİK'in bu yıl enflasyonu dikkate aldığında yüzde kırk artış gerçekleşse on bin dört yüz altmış lira buğdayın ton fiyatının olması gerekirdi. iki bin yirmi iki yılında arpa için ise tonu altı bin iki yüz lira olduğu dikkate alındığında yine bu yılın enflasyonuna göre TÜİK verisi üzerinden değerlendirdiğimizde sekiz bin altı yüz seksen lira bir taban fiyat olması gerekiyordu. Görüldüğü üzere enflasyonun altında bir fiyat verildi. Ekim dönemi genelde hububatta Kasım-Aralık ayları olduğu dikkate alındığında tarla kirası, mazot, tohum, ekim gübresi, üst gübre, ot ilacı, yaprak gübresi, süne ilacı, tarım sigortası, biçer döver, işçilik, traktör, bakım ve arıza giderleri, Bağkur primleri de değerlendirildiğinde önemli bölümü Ekim döneminde yapıldığı için Aralık ayı enflasyonu üzerinden fiyatlara bakar isek bu durumda da buğdayın primi dahil yedi bin dört yüz elli liraya Aralık ayı enflasyonu yüzde altmış dörde eklediğimizde on iki bin iki yüz otuz sekiz lira ton fiyatı olması gerekirdi. Arpada ise altı bin iki yüz liraya altmış dört lira, yüzde altmış dört enflasyon artışı eklendiğinde on bin yüz seksen dört lira olması gerekirdi. Bu durumda çiftçimiz enflasyon karşısında ciddi olarak mağdur duruma düşürülmüştür. Seçim öncesi fiyatın açıklanmaması bunun Çiftçiyi mutlu etmeyecek bir fiyat olduğu için seçim sonuna bırakılmış olması da mevcut siyasi iktidarın bu bağlamda çiftçimize yaptığı dolaylı bir oyun diye tanımlanabilir. Kuru tarım yapılan bölgelerde yüz yetmiş ile üç yüz kilo arasında ürün alınırken sulu tarımda beş yüz kilonun üzerinde ürün alınabiliyor. Bu durumda kuru tarım yapılan bölgelerdeki çiftçi mağduriyeti daha da artıyor. Olaya farklı bir boyuttan bakacak olursak, çiftçi refahı açısından durum değerlendirdiğimizde iki bin iki yılında çeyrek altın fiyatı yirmi liraydı. iki bin iki yılında bir ton buğday fiyatı da iki yüz otuz liraydı. iki bin iki yılında bir ton buğday satan çiftçi on bir çeyrek altın alabiliyordu. iki bin yirmi üç yılında bugün yine çeyrek altın yükselmiş ama ben fiyat olarak iki bin iki yüz elli lirayı esas aldım. iki bin yirmi üç yılında bir ton buğday fiyatına prim dahil dokuz bin iki yüz elli lira üzerinden baktığımızda iki bin yirmi üç yılında bir ton buğday satan çiftçi dört çeyrek altını zor alabiliyor. Bu durumda çiftçinin bu sürede en az yedi çeyrek altın daha düşük alabileceği bir fiyat ortaya çıkmış durumda. Bu alım süreci primler Toprak Mahsulleri Ofisi'ne ürün teslim edildiğinde veriliyor. Yani çiftçinin sekiz bin iki yüz elli lira üzerinde bir prim alabilmesi için Toprak Mahsulleri Ofisi'ne ürünü teslim etmesi gerekiyor. Ama Toprak Mahsulleri Ofisi'nin her bölgede alım yapabilecek depoları yok. Daha çok lisanslı depoculuk üzerinden de alım gerçekleşecek. Bu da kırk iki ilde var. Türkiye'nin tüm illerinde yok. Çiftçi ilacını, gübresini, tohumunu almış, gitmiş borçlanmış. Ona hemen para da lazım çünkü hasat sonrası ürününü verdikten sonra parasını da gidip borçlarını ödeyecek. Toprak Mahsulleri Ofisi otuz günde ödeme yapıyor. Ayrıca randevulu alım yapıyor. Bu durumda çiftçilerin önemli bölümü, özellikle küçük çiftçilerin Toprak Mahsulleri Ofisi'ne ürün vermek yerine doğrudan tüccara ürün satmak gibi bir mecburiyeti var. Bunun yansıması da sekiz bin iki yüz elli liraya buğdayını vermek zorunda kalması ve bu da çiftçinin önümüzdeki yıllarda ekim yaparken düşünmesini getirecek. Çünkü geçtiğimiz yıl seçim var diye yüzde iki yirmi üzerinde bir fiyat artışı verilirken bu yılki fiyat artışının yüzde yirmi dörtte sınırlandırılması çiftçiyi gerçekten bu işi yapma noktasına getirdi. E, ülkemizde sel, dolu, kuraklık gibi afetlerle ürünlerin uğradığı zararlar da var. Toprak Mahsulleri Ofisi'nin yaptığı olduğu değerlendirmeye göre ülkemizde bu yıl yirmi milyon beş yüz bin ton buğday üretilmesi öngörülüyor. TÜİK'in açıkladığı da bu rakam. Yalnız burada farklı bir şey de şöyle değerlendirmek lazım. Yapılan açıklamalarda yine Toprak Mahsulleri Ofisi verilerine göre örneğin Adana'da önceki dönemlerde yaşanan kuraklık bitkinin strese girmesine neden olmuş. Böylelikle bitkinin sapa kalkma ve başaklanma zamanı etkilenmiş olup bitki boyu normale göre kısa kalmış ve erken başaklama görülmüştür. Bu durum verim üzerinde olumsuz etkiye sahip olacağı değerlendirmekte olup gelecek yıla göre az daha olsa verim kaybı olabileceğini Nisan ayında açıkladı. Keza Konya'da da özellikle kıraç arazilerde oluşan sorunları dikkate alıp burada kuraklıkla meydana gelen tohum kayıplarına dikkat çekildi ve burada da bir boşluğun oluştuğu belirtildi. Keza Aksaray'da yüzde seksen beş gübreli ekim yapıldığı ifade edildi. Eskişehir, Ankara, Kırıkkale'de Mart-Nisan ayında gerçekleşen yoğun yağışlar sebebiyle mantar hastalıkları ve kök çürüğü hastalıkları görüldüğü belirtildi. Bu veriler diğer iller için de yapılmış. Şimdi buna göre yirmi milyon beş yüz bin tonluk üretimin Mayıs ayında TÜİK tarafından tahmini Aralık ayında ne kadar gerçekleşecek göreceğiz. Ancak Türkiye'nin şöyle bir sorunu da var. Nüfusumuz artıyor, mülteciler var, gelen turistler oluyor ve yirmi milyon beş yüz bin tonluk bir üretim neredeyse ortalama olarak yirmi milyon ton olarak son on yılda devam ediliyor. Bu durumda Türkiye'nin yurt dışından dahilinde işleme rejimi kapsamında sekiz ya da on milyon ton buğdayı alma ihtiyacı ortaya çıkıyor. Yurt dışı piyasalarındaki değişkenlik doğal olarak fiyatları olumsuz biçimde etkiliyor. Şu anda ülkemizde döviz artışı dikkate alındığında devam eden Ukrayna-Rusya savaşı ve onun nasıl gelişeceği de değerlendirildiğinde buğday konusunda Türkiye'nin dikkatli ve hassas olması gerekir. Çünkü bu süreç böyle devam ettiğinde kuraklığın da oluşabilme etkisi dikkate alındığında buğdayda Türkiye'nin açığı daha da fazlalaşabilir. Şimdi dahilinde işleme rejimi kapsamında yurt dışından un, makarna, irmik olmak üzere getirilen buğdaylar işleniyor. Burada devlet yüzde otuzluk bir sübvansiyeyle sanayici destekliyor. Ama çiftçiye taban fiyat verirken yüzde yirmi dördü çiftçi için yeterli buluyor.
Yani çiftçi üretirken yüzde yirmi dörtte ürününü alan bir iktidarın yurt dışından ithal getirdiği buğdayı sanayiciye yüzde otuz sübvansiyeyle vermesi de yaman bir çelişki. Bunun da çiftçi lehine düzenlenmesi lazım. Türkiye'nin özellikle hububatta açığının ileriki dönemlerde yaşanmaması için çiftçiye verecek destekler çiftçi refahını sağlayacak düzeyde olmalı. Keza yem açığımız da on iki buçuk milyon tona yakın yıllık yurt dışından yem ithal ediyoruz. Bunun bir bölümü arpa ile ilgili. Bu açıkların giderilmesi gerekiyor. Geçtiğimiz yıla göre bir milyon ton buğdayda yüz bin ton da arpada bir artış bekleniyor. E, nüfusa göre ya da gelebilecek turist sayısı da dikkate alındığında Türkiye'de e, oluşacak sorunlar değerlendirildiğinde bu bir milyon tonluk buğdayın artışı yeterli değil. Dahilinde işleme rejimi kapsamında yurt dışından getirilen buğdayın Türkiye'de çiftçilerimiz tarafından üretilmesi gerekiyor. E, tarım arazilerinin daralması yanında buğday ekim arazilerinde de önemli daralma var. Geçtiğimiz yıl verilen taban fiyat çiftçiyi umutlandırmıştı. Bu yıl ise tekrar hüsrana uğrattı. Bu bağlamda iktidarın tarım politikalarında ithalatçı bir yaklaşım yerine ülkemiz çiftçisini desteklemesi ve çiftçi refahını sağlayacak düzenlemelere yönelmesi başlangıç aşamasında bir kez daha öneriyoruz. Çünkü çiftçi refahını sağlayacak bir taban fiyat Cumhuriyet Halk Partisi'nin açıkladığı on üç liraydı kilo olarak, ton olarak da on üç bin liraydı. Prim dahil on üç bin liralık bir fiyat çiftçimizin geçtiğimiz yılki enflasyona göre ezilmemesini sağlayacak ve onun ekiminin sürdürülebilirliğini gerçekleştirecekti. Sayın Genel Başkanımız Kemal Kılıçdaroğlu seçim öncesi on üç bin liralık e, prim dahil buğday fiyatını açıklamıştı. Geldiğimiz boyutlarda çiftçimiz bu konuda önemli bir e, taban fiyat düşüklüğüyle karşılaştı ve taban fiyatta verilen yüzde yirmi dörtlük artış çiftçiyi mutlu etmedi. Teşekkür ediyorum arkadaşlar. Sorusu olan arkadaşımız.
Efendim, enflasyonla mücadelenin ilk göstergesi mi bu fiyat artışı?
Esasında enflasyonu e, çiftçi girdi maliyetleri üzerinden değerlendirmek gerekiyor. Çünkü çiftçi girdi maliyetlerini düşürmeden maliyetleri dengelemeniz mümkün değil. Bu nedir? İşte ilaçtır, gübredir, tohumdur, mazottur, tarla kirasıdır. Şimdi geçen yıla göre tarla kirası iki kat artmış.
Mazot bir önceki sezon yedi lirayken bugün yirmi dört lira seviyelerine gelmiş. E, gübrede yüzde üç yüzleri bulan bir yıllık fiyat artışı gerçekleşmiş. Siz girdi maliyetlerini düşürürseniz o zaman üretim maliyeti düşer. Üretim maliyeti artı makul kar artı enflasyon üzerinden fiyat yaparsanız çiftçiyi korumuş olursunuz. Bu durumda enflasyon yüzde kırk iken e, dahi geçen yılki fiyat e, düşük tutulduğuna göre çiftçinin önümüzdeki süreçte üretim sürdürebilirliği sorunlu hale geldi. İşte çeyrek altın üzerinden yaptığımız hesaplamaya göre on bir çeyrek altın iki bin iki yılında taban fiyata göre alabilen bir çiftçi bugünkü taban fiyatta dört çeyrek altın alabiliyor. Yani çiftçi refahını sağlamadan üretimi artıramazsınız. Eğer enflasyonu düşürmek istiyorsanız önce girdi maliyetlerini düşüreceksiniz. Çiftçi daha uygun fiyatta üretim yaparsa çok fazla karla üretim yaptıktan sonra gelir temin etmeyi çiftçi istemez. Döngüsü sağlanırsa o döngü onu mutlu eder. Ama eğer o döngüyü sağlayamazsa üretimden uzaklaşır. Bugün Türkiye'de ekilebilir tarım arazileri bin dokuz yüz seksen yılına göre yirmi sekiz milyon hektardan yirmi üç milyon üç yüz bin hektara gerilemiş durumda. E bunun yanında çiftçi sayısı da Ç K S'ye kayıtlı çiftçi sayısına baktığımızda iki milyon sekiz yüz binden iki milyon yüz binlere gerilemiş durumda. E ziraat odalarına kayıtlı beş milyona yakın üye var ama çiftçilik yapan Türkiye'de önemli ölçüde düştü. Bunun bir nedeni çiftçi refahını sağlamadığı için kırsaldan göç. Kırsaldan göç büyük kentleri boğuyor. Giderek büyük kentlerde yaşam daha da zorlaştı. Bunun için kırsala dönüşü sağlamanın yolu çiftçinin kazanacağı ve makul bir karla ürünü satacağı e, fiyatlar oluşturmak. Bu fiyatı oluşturamazsanız enflasyonla mücadele edemezsiniz. Bakın dün Sayın Cumhurbaşkanı ne dedi? Fahiş fiyatlarla mücadele edeceğiz. Şimdi gazeteci arkadaşlarım arşive girsinler, baksınlar. iki bin on iki yılından bu yana Sayın Cumhurbaşkanı ve o dönem Başbakan, bakanlar fahiş fiyatla mücadele için kaç kez açıklama yapmışlar. Her süreçte fahiş fiyatla mücadele ediyorlar, raftaki ürünün fiyatı artıyor. Raftaki ürünün fiyatını düşürmenin yolu girdi maliyetleridir. İthalattan uzaklaşmaktır. Yerli ve milli olana yönelmektir. E bizde öyle değil. Biz de ne yapıyoruz? İşte Meksika'dan nohutu, Kanada'dan mercimeği, Yunanistan'dan pirinci, Ukrayna'dan, Rusya'dan buğdayı, e, Bulgaristan'dan soğanı getirerek çözüm arıyoruz. O çözümden uzaklaşıp kendi tarım arazilerimizde çiftçi refahını sağlamalı. E bir yıl önce yüzde iki yüz artış sağladığım buğdayda bir yıl sonra yüzde yirmi dörtlük bir artış verirse enflasyon bugün için yüzde kırk, Ekim dönemi yüzde altmış dört ise ortaya çıkan tablo genel olarak e, can sıkıcı. Çünkü Ekim döneminde yüzde altmış dörtte sen ekim yapıyorsun, enflasyon. E geliyorsun hasat döneminde yüzde yirmi dörtte fiyat artışıyla karşılaşıyorsun.
Sorun orada. Yani enflasyonla mücadele için hayvancılık yapanın sütünü baskılamaktan, tarım yapanın buğdayını, arpasını mercimeğe baskılamaktan vazgeçip kendi çiftçimizin girdi maliyetini düşürüp ondan sonra enflasyonla mücadeleyi tarım kesiminde konuşmak lazım. Herkesin ilk gördüğü olay bu. E şimdi e, enflasyonu baskılamanın yolu yalnızca emeklinin, işçinin, çiftçinin e, gelirleriyle olmamalı. Akşam ikinci müjdeyi de Sayın Cumhurbaşkanı emekliler için verdi. Bayramdan önce dedi maaşınızı, ikramiyenizi veriyorum. Ben onu dinlerken ha dedim, biz on beş bin lira Kurban Bayramı'nda ikramiye verecektik. Herhalde Sayın Cumhurbaşkanı da e, bayram ikramiyesini artırıyor. Meğer müjde bayram öncesi veriyormuş. O müjde bugün bir koyun kaç lira? Sordum on bin lira diyorlar. E, emekli bayram ikramiyesi kaç lira? iki bin lira. Şimdi müjdelerin yansıması yurttaşın yaşadığıyla doğru orantılı değil. Onu doğru orantılı kılmak gerekiyor. Hoş geldiniz.
Evet. Zaten taban fiyatlarla ilgili konuştunuz başında.
Evet.
Evet.
Siz geç kaldınız Kemal Bey.
Evet, e, e, biliyordum zaten ben. Sizin hatırlatmanıza gerek yok herhalde.
Yani bütçe disiplini mi sağlanmaya çalışılıyor bu fiyatlarıyla?
Lütfen otobüsü.
Ya işte benim orada karşı çıktığım olay şu: bütçe disiplinini sağlamak, girdi maliyetlerini düşürmekle sağlanmalı. Daha uygun fiyatta üretilmeli. Fahiş fiyatı da engellemek, enflasyonu da düşürmek birinci temel doğrusu girdi maliyetleriyle uğraşmak.
Uzun vade yok, kısa vade için.
Yo, o da kısa vade. Bak, yurt dışından ithal buğday getiriyor değil mi? Yurt dışından getirdiği buğdayı sanayiciye yüzde otuz daha uygun fiyatta veren devletin çiftçisine enflasyon oranında dahi taban fiyat artışı vermemesi enflasyonla mücadele olarak değerlendirebilir mi?
Hayvancılık teşvikleri veriliyor mesela bu küçük baş, büyük baş. Bizim şimdi medyadan birileri alıyor. üç milyon, altı milyon neyse. E, öbür tarafta gerçekten şeyle çiftçilikle uğraşan, hayvancılıkla uğraşan vatandaş e, borcundan dolayı e, traktörüne el konuluyor.
yirmi üç milyon kişinin icra dosyası vardı. Herhalde o da artmış ama oradaki sorun da şu.
Yani kaynaklar da doğru kullanılmıyor.
E, Türkiye'de bir de Türkiye'de olaya bakış açısı büyük işletmeler üzerinden genelde yapılıyor. Oysa Türkiye'nin en büyük sorunu küçük aile tipi işletmesi dediğimiz bir ile on arası hayvanı olanın ya da on ile otuz dönüm arazisi olanın buradaki uğradığı mağduriyette olaydan çekilmesi. Somut bir şey söyleyeyim sizlere. Tarlaya gittim, gübre atıyor. Vardım, sohbet ediyorum çiftçiye. Dedi ki ya bir Kayseri Belediye Başkanı'yla görüşsen dedi. Ne var dedim. Ben kağıt topluyorum dedi. Kışın dedi bana sorun çıkarıyorlar dedi. Şimdi ekili arazisi otuz dönüm.
O araziyle geçim yapılamadığı için kışın büyük şehirlere gidip kağıt toplamak zorunda kalan bir çiftçiden bahsediyoruz. Şimdi böyle olunca ne yapıyor? Araziler el değiştiriyor. Çevre ve Şehircilik Bakanlığı'nın bana verdiği bilgiye göre yirmi beş milyon metrekare yabancılara satın arazi var. Şimdi uygun fiyat verdiğin zaman tarlasını satıyor. Hayvanların önemli bölümü gebe ve süt inekçiliğindeki e, ineklerin çoğu kesime gitti. E, düveler de kesime gitti. Şimdi o dönem et baskılandığı için fiyat düşük kaldı. E, bir düve dediğiniz beş tane yavrulayacak inek olacak işte sonuçta süreçte. Onu ortadan kaldırırsanız et açığınız da oluşur, süt açığınız da oluşur. Olay bu. Şimdi eğer küçük aile tipi işletmenin tarlası yoksa hayvancılık yapabilme şansı artık ortadan kalkıyor. Onu da belirteyim.
Yeni bakanı nasıl değerlendiriyorsunuz efendim? Sorunları çözer mi sizce?
Şimdi sekizinci bakan geldi. sekiz tane e, bakan da ilk gelişleri reform dediler, dönüşüm dediler, tarımda çiftçiye büyük destek vereceğiz dediler. Bakanın birinci günü ama bakan yardımcısıydı. Herhalde bu fiyatların açıklanmasında Sayın Bakan Yardımcısı iken bakanın da ilgisi vardır. Ve enflasyonun yüzde kırk olduğu bu dönemde yüzde yirmi dörtte buğday taban fiyatında artış verilmesi bakanın bundan sonraki süreçte ne yapacağını da bir göstergesi diye düşünebiliriz. Teşekkür ediyorum arkadaşlar.